Buraları iki bin on altı senesinden evvel, iki bin on altı senesinde kiraladığım vakit yaptım. İmar barışına soktum ve burada mahkemeden yargılandım. Ee, göstereceğim her yeri imar barışından evvel yapmıştım. Şimdi mal sahibine teslim ediyorum. Ee, ve yıkarak eski haline getirerek teslim ediyorum. Bundan sonraki burada yapılacak her şeyin, e, takipçisi olacağım. Bir tuvalet yapmıştım. Tuvaleti de eski haline getirdim. Buraya bir mutfak yapmıştım. Mutfağı da eski haline getirdim. Aşağı görünen bölgeyi de, e, belediye yıkım yaptığı vakit dolgu çıkan molozları oraya doldurmuştuk ve şey yapmıştık. Orayı da eski haline getirdim. İskele ilave etmiştim. Onu da yıkıyorum. Benden bu kadar eski haline getirdim. Allah yolunu açık etsin.